Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün Fernbus'tayız. Güzel bir kış seferi atacağız arkadaşlar. Akşam üzeri. Güzel bir rotamız var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar Stuttgart'tan çıkıp Heilbronn ve Sinsheim'e gideceğiz. Yolcularımız burada, hemen alalım abi. Gel baba.
Hallo, mein Ticket? Tut mir leid, aber Sie fahren ja gar nicht in meine Richtung.
Aynen aynen gitmiyoruz.
Servus, fahren Sie in meine Richtung?
Biz güzergah seçtik mi ya?
Sehr freundlich.
Seçmişiz ya. Tamam.
Wo soll ich mein Gepäck verstauen?
Mahlzeit, ist das gültig? Dankeschön.
Tamam, dur dur dur, açacağım. Sakin olun. Al bakalım. Gel bakayım, bagajını ver.
Moin, fahren Sie in meine Richtung? Sehr freundlich.
Tabi tabi.
Hi, das Ticket. Cool.
Buyurun. Ticket'ları seviyorum
Hello?
Ich benötige noch ein Ticket für Hello.
ya. Hız. Aha. Bak bu farklıymış.
Könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Neye gidiyorduk? Heilbronn'a Sinsheim'e gidiyoruz.
Dankeschön.
Thank you sir.
Moin, ich hoffe, ich bin hier. Auf geht's.
Aynen öyle. Burada bir bayan daha vardı.
Wie bitte? Ach, ich brauche keine. Keine Sorge, ich komme schon klar.
Dolaşıyor.
Servus, ich hoffe, ich bin hier richtig cool.
Tamam.
Grüezi, bin ich hier richtig?
Bir kişi bıraktık.
Danke sehr.
Yapacak bir şey yok. Ona doğru yere almamış
Moin. Auf geht's.
Hallo, könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen?
bileti. Pardon.
Mahlzeit, könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Sinsheim'i işaretliyoruz. Kontrolledik. Bak bakalım.
Danke sehr.
Ah, doğruymuş. Hadi bakalım gidelim dostlar. Evet arkadaşlar, bagajımızı kapattık. Eksik yedik bir şey var mı? Kapılar sonradan mı kapanıyor acaba? Aynen, otomatik kapanmayı açtım biliyor musun? Bir denemek için bir hareket ettim abi. Uğraştırıyor ya. Arkadaşlar çayınızı falan alın. Tertemiz bir sefer bizi bekliyor. Ağır ağır gideceğiz arkadaşlar. Yolumuz uzun. Temiz bir yol. Ağır ağır derken yani yine böyle şehir içinde falan böyle kurallara uyarak. Evet, hadi bakalım. Kameralarda inşallah sıkıntı yoktur. Lan bir video açtık. Ha şöyle bir kırmızı ışık. Hadi lan yeşil yanma. Ah be. Şu kırmızı ışık hani durmadan geçmek isteyen kamyoncular olur ya. <laughs> Ağır ağır giderler böyle 3'le 4'le falan. Ondan sonra geçince mutlu olurlar o şekilde yani. Öyle düşündüm ben de. Oy, çay da iyi gitti ha. Hava biraz soğumuş. Şöyle metro turizm arkadaşlar. Aha, bize açıkmış oluyor.
Metro Turizm'in skinini yaptık arkadaşlar. İsteyenler olursa onu da şey yaparım, tarif edebilirim yani. Kapı mı açıldı lan? Yo. Hadi. Ha, geri vitese taktım bak, geri görüş kamerası falan açılıyor. Onu şimdi anladım mevzuyu. Anladım. Birazcık hızlanalım değil mi ya? Çünkü işte şehirden çıkınca hızlanamıyoruz. Ama akşam seferi daha bir hoş oldu. Bir de böyle karlı bir havada ekleyince. Aha. Dur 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 dur. Hemen kimse yokken geri gidelim. Arkadaşlar. Yol ters yöne girmişiz. Çok kusura bakmayın ha. Şöyle gidecekmişiz. Ağabey. Işık açılmadı ama onu çözemedim. Neyse böyle de süreriz. Sıkıntı yok. Gayet güzel. Evet, şeye çıktık arkadaşlar artık. Ana yola çıktık ya. Biraz hızlanalım değil mi? Sağdan devam edeceğiz. Bazen böyle hani ayarladığım şeyler çalışmayınca biraz sinir oluyor insan. Kontrol de ettim ama kabin ışığı yanmıyor abi. Niye yanmıyor anlamadım yani. Tuşunu da baktım özellikle, yine açtım olmuyor. Niye açılmıyor anlamadım. İşte bazen oyunda yeni olunca arkadaşlar tam bazen çözemediğiniz şeyler oluyor. Yani bilen varsa yazabilir yorum hani ya. Bir dahaki oynayışımızda yaparız biz. Yani kabin ışığı dediğim hani yolcu diyorum şey, sürücü ışığı yani direksiyona böyle hani bir ışık vursun istedim. Biraz daha aydınlık olsun. Çok karanlık oldu hesabı. Ama yapamadık. Sağlık olsun.
Ben o diye ayarlamıştım ama şöyle bakıyorum yok. Olmuyor yani. Burada biraz yavaşlamak mı icap ediyor? Yok. 100'e düş diyor. Allah, az daha kaza yapıyorduk ha. Bir an kontrolümü kaybettim yani. Tamam dostum bas. İlla biz mi kökleyelim yani. Geçmiyorsan bak sağdan yapıştıracağım ha. Trafik burada bir tık yoğunlaştı arkadaşlar. Şöyle bir sol şeride atayım mı kendimi? Buradan biraz devam edelim ya. Lan yol daralırsa var ya kötü kaza yaparız ha. Ananı satayım. İyi çekti ya. Karanlık bir de karlı ya arkadaşlar. Ortayı kapattım yoksa sağdan giderdim yani. Önümü göremiyorum şu anda. Herhalde şehre yaklaştık bir tane. Heilbronn şehrine mi yaklaştık artık bilmiyorum da. Aynen. Geldik. Heilbronn'dayız galiba arkadaşlar. Aynen. Yo, daha gelmemişiz ya. Devam. Ara bir şey herhalde az kalmıştır ya. Az kalmıştır ya. Uzunlar yanıyor herhalde ya.
Akşamları da böyle yol bir şey görünmüyor ya. O biraz sinir bozucu. Ha, safety sarıyor sürmesi de. Ağır ağır süreceksin akşam vakti arkadaşlar. Yavaş yavaş süreceksin. Çok riske girmeyeceksin. Çünkü hız yaptın mı kaza oluyor yani. Net kaza. Mesela bak burada ışığı ben farkına varamadım ışık olduğunu. Bak geri vites takma oğlum ya. Kar çok hoş yapmışlar ya. Kar animasyonu baksana. Ağır ağır düşüyor ya, hoşuma gitti. Ya trafik yok, bir şey yok doğru düzgün. Hadi bas gidelim be ya. Şu yeşile bas da gidelim be. Arkadaşlar artık dayanamadım. Birazdan yanacaktı da. Koca otobüs ya. Benzin istasyonu falan da var da. Şimdi benzinimizin bitip bitmediğini şimdi nereden anlayacağız? Bak boş. Şöyle bakıyorum sağa sola, bir şey de gözükmüyor ama. Çanları çalıyorlar. Ezan vakti herhalde onlarda da. Hani bizde ezan vakti oluyor ya, onlarda da belki öyle bir şey vardır yani. Şehir içinde de bunu yapmak pek şey ama tehlikeli ama yapacak bir şey yok. Ağır ağır girdik yani. Ne yolu bu? Sarı olan? Ha, tek şeye düştük herhalde. Gidiş geliş. Tek şerit. Hı. Arkadaşlar ilk durağımıza geldik. Daha bir tane daha var. Şöyle duralım. Otomatik açıldı galiba. Biz de bir inelim abi. Şöyle şunu da açalım. Buraya artık yolcular şey yapsın ya.
Servus, Sie wollen bestimmt mein Ticket Sehr freundlich.
Buradan alabildiğimizi alalım.
Mahlzeit. Bin ich hier richtig?
Para paradır.
Vielen Dank.
Tag. Ich hoffe cool.
Başka abi.
Guten Tag, ich hoffe, ich sehr freundlich.
Al bakalım. Ha, bunlar aileleri galiba arkadaşlar. Bunlar gezinti yapanlar sanırım. Bunlar başka otobüs bekliyor. Biz gidebiliriz ya.
Şimdi iki tane navigasyonda yol var. Biz hangisinden gideceğiz baba? Heilbronn'dayız. Ha, U dönüş yapma. O dönüş yaptı. Şöyle gideceğiz. Oradan geri geleceğiz. Ya döneriz de şimdi o trafik, araba gelir, bir şey olur. Bizi uğraştırırlar ama şehir de güzelmiş ha. Bura harikaymış. Şöyle baktım da. Alıcı gözüyle. Hoştur. Allah.
Ich weiß, der Bus ist kein PKW, aber müssen Sie jede Kante mitnehmen?
Kaldırıma çıktık. Dolmuş gibi sürüyorsun diyor. <laughs> Valla doğru söylüyorsun. The Bus'tan çıkınca öyle oluyor ya. Ne yapayım baba? Dolmuş olduk iyice yani. Orada dur, burada dur. Kaldırımlar açık. Hop. Araba geliyormuş lan, BMW bir de. Ya sakin kullanacağım diyorum, yine bir şey çıkıyor arkadaşlar. Kolalarınızı dökmeyin arkadaşlar. Duyuyorum sesi arkadan, içiyorsunuz lıkır lıkır. Canımız çekiyor, biz de insanız burada ya. Şuradan yavaşça döneceğim, sakin olun. Hop, bitti. Yapıştır. Tertemiz bak, yol boş. Durun lan. Allah Allah. Ne olmuş yani? Zıngır zıngır şey basıyorlar ya. Aha. Arkadaşlar şeyli yola girdik, bozuk yola girdik. Takır tukur titriyor vallahi. Felaket. Böyle takır tukur felaket değil de yani. Hafiften bir titriyor yani yol. Çünkü altımızdaki araç 0 10 numara 5 yıldız bir araç. Yani öyle bu tarz yollarda böyle çok hissettirmez. Süspansiyonları bayağı güçlü bir araç yani. Otobüslerin bakmayız. Ufak tefek şeyler de hissedilmez yani. Biraz hızlı gidiyoruz sanki arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Özellikle böyle dar bir yolda. Merhaba. Bir tık düşürelim dedim. Böyle iyi. 80 kilometre hızı iyi. Aa, önüme bir şey çıktı zannettim. Şu kare kare şeyleri var ya. Korktum ha dedim, vurduk. Güm diye. Shape. Allahu Ekber. Yazıyı okurken tabelayı. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Sakin olun. Güzelce şöyle gidiyoruz yolda ya. Yeşil yandı, bas. Taksici arkadaşım. İyi hoş sürüyorsun da işte. Kesme be. Kaldırıma yine çıktık. Bu ambulans sesi niye geliyor onu anlayamadım.
Bu yollar geniş. Şehir içindeyiz bir de ha. Bu yollar geniş, güzel. Vay, hız sınırını aştık galiba arkadaşlar. 50'ymiş burada, biz 57 ile falan 60 ile gidiyorduk. Aha döneceğimişiz. Az kalsın kaçırıyorduk arkadaşlar. Bir tık kaldırıma çıkacağız gibi çıkmadım. Çıkmadım, sakin oldum. Ama bir ani fren yaptım, bir arkada kola çay döküldü. Kahvenizi, kolanızı, çayınızı size de dedim ben ani fren yapabilirim. Ona göre temkinli olun dedim. Yine geldi döktü. Allah'tan üstüne döküp de yakmadı yani. Yere döktü de onu neyse temizleriz artık. Yapacak bir şey yok. Her gün birileri bir şey döküyor. Ona gelmişiz arkadaşlar son durağa. Ne çabuk geldik bilmiyorum.
Wir sind schon da?
Vallahi çok iyi oldu ya. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitireceğiz. Artık yolcularımıza bıraktık. Güzel bir seferden sonra şöyle bir içeriye bakalım. Bak ışıklar yak diyorum, bunları yakıyor. Ben anlamadım yani. Şuraya bir ışık koymuyor musunuz kardeşim? Bir dakika. Bunu videodan sonra ben bir iyice inceleyeceğim arkadaşlar. Burada neden ışık yok? Yani şuradan şuraya vuracağın alt tarafı ya. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Bankanın yanında durdu şöyle bir şehir. Hafiften de bir kaldırıma çıkmışlığımız var. Evet, kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Hadi bakalım.